Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yapacağımız şeyler, buraya bir yerlere havuz yapacağız bir tane. Ondan sonra şu tarafa bir yere de bir tane tarla yapacağız. Su filan getireceğiz. Kova filan ayarladım ben. Burayı arkadaşlar bir kazdım buranın altını böyle. Bir baktım maden gibi bir şey çıktı. Demir çıktı 4, 5, 6 tane. 6 tane falan demir çıktı. Bakın bir tane kaldı. O 6 demirle hemen şöyle size göstereyim. Bir tane kova yaptım. Bir tane makas yaptım. Evet bakın burada. Makası şu ağaçları kesmek için kullanacağız. Ondan önce arkadaşlar ben bu bir önceki videoda tamamen ağzını kapatamamıştım. Onu şimdi ağzını kapattım. İçini falan da bayağı güzel yaptığımı düşünüyorum. Yanına da burayı falan yaptım. Şurayı yaptım şöyle. Şu okları falan koydum buraya. Biraz köylerden arakladım ama bir şey olmaz. Dekoratif. Evet arkadaşlar şimdi evimin içini size göstereyim. Evet arkadaşlar şimdi şu taraftan şöyle başlayalım. Daha buraya bir tane kova yapacağım. Su kovası yapacağım. İçine şöyle koyacağım. El yıkama yeri. Burası mutfak kısmı. Bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle hatta odaya ortaya bir tane şey yapacağım. Hemen yapayım hatta. Unutmuşum. Allah yere attık. Gel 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 çabuk gel. Arkadaşlar şöyle odaya bir tane, ay odaya diyorum. Ortaya bir tane de şey yapacağım. Bakın şöyle. Burası da şey, orta ada deniliyor galiba. Mutfak adası. Şöyle buraya da böyle güzel şeyler koydum. Halı falan koydum. Arkadaşlar burası böyle fırın. Burası ocak fırını. Bunu açtığınızda içine bir şey koyalım mı? Pişecek bir şeyimiz var mı? Pişecek bir şeyimiz yok şu anlık. İçine bir tane şey koymuştum ben de. Pişecek bir şeyim yok. Her neyse arkadaşlar bu dumanın çıkmasının sebebi, yani bunu böyle şey yapan, bu zaten üzerinden duman çıkartıyor da ben daha büyük olsun diye altına bakın ne koydum. Bakın kamp ateşi koydum bir tane arkadaşlar yapıp altına böyle güzel bir şey oldu. Değişik güzel oldu ama. Yani böyle yanına yaklaşınca yanıyor. Bunu kapatınca kapanıyor, çıkmıyor. Sonra buralara böyle varil mi? Varildi galiba. Evet, varil falan koydum. Buralar böyle tezgah üstü masalar falan koydum. Şöyle şundan koydum buraya falan. Yanlarda şeyler var. Buraya madene gireriz. Demir toplarız. Oradan yaparız. Arkadaşlar burayı da böyle şey yaptım. Böyle iki tane fırın buraya koydum. Burası arkadaşlar benim yatağım. Üzerinde de böyle yatak örtüsü varmış gibi şey yaptım. Şunun altına bir tane crafting table koydum. Üzerine de halıyı koydum. Bakın göstereyim. Bakın burada crafting table'ımız var. Şöyle koyalım.
Böyle üzerinde yorgan varmış gibi olsun diye. Buraya da bir tane orta ada yaptım. Ya ada dediğim yemek masası. Şu yanlarına böyle meşale falan koydum. Hemen şuraya da bakın. Bunu açıyorum. Şöyle böyle. Burada da atçığımız var. Şey buraya yanında iki tane lama var ya, bir tane köylü geliyor. Onu öldürdüm. Çok öttüler burada. Lamaları falan vurdum bir kere. Kılıçlılar. Ben de öldürdüm. İplerini aldım. Birini. Atımızın adı da bu arada Şahmeran. Şahmeran bunun adı. Öyle gel. Evet. Bunun adı Şahmeran. Böyle oraya koydum. Burada otları var. Besleniyor burada. Daha doğrusu beslenmiyor da. İşte öyle. Tarla olsun diye getirdim koydum. Evet. Şimdi yavaştan bir hemen şey yapmaya geçelim arkadaşlar. Buraya böyle yeri hazırlayacağım. Ama ilk önce bir tane kürek yapsak iyi olur mu? Bence de iyi olur. Kürek. Kürek nasıl yapılıyor bir dakika. Aa, bir dakika, ilk önce bir şey yapmam lazım. Yani huni. Huni bir tane sandığa lazım. Bir de bir tane var. 1, 2, 3, 4 tane daha demir lazım. Şöyle hemen koyalım. Bunu koy tamamen. 4 tane. Bir 4 daha yapalım. Tamam. Şimdi bir dakika. Kürek nasıldı? Şöyle miydi? Değil. Bu kazma oldu. Şuraya koyarsak. Buraya koyarsak. Bunu kaldırırsak. Hayda, unuttum ben şimdi. Bunu alırsak. Lan. Oğlum bir dakika. Heh. Ha böyleymiş ya var ya. Ne kadar uğraştık bir saat. Zaten çok fazla bir yer kalmayacağımız için bu bize yeter tahta. Çok büyük yapmayı düşünmüyorum zaten. Bir dakika şimdi bunu yapsak mı? Şunları kaz gitsin zaten, yaparız bir daha. Şöyle şuraları şöyle tamam. Şimdi burayı açmaya başlayalım. Şöyle evlen birleşik mi olsa acaba? Evet o burayı yapalım. Burayı şöyle yapmaya başlayalım hemen.
Böyle uzaklık yeter bence zaten. Evet, yeter, bayağı yeter. Burayı böyle kazmaya devam edeyim ben arkadaşlar. Bittikten sonra gelin siz de hemen beraber yapmaya başlayalım o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evin altını kazarken bakın yine maden gibi bir şey bulduk yani. Demir. Aha, demir çıkıyor işte. Altını kazarken biraz dikkatli kazayım da alttan çünkü zombi sesleri falan geliyor. Her an bir yerden zombi çıkabilir yani. Dikkat etmemiz lazım. Şunları şöyle alalım, sonra hemen havuz yapmaya ben devam edeceğim. Topla topla topla. 10 level olduk. Bu kadar. Hemen şuradan çıkalım. O da değil ya. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi burayı böyle kazmaya devam edeyim. Kazıp geliyorum yani. Evet arkadaşlar, orayı açtım. Şimdi geldik plaja. Plajdan da böyle kumları toplayıp gideceğiz artık. Şöyle hemen elimize kazmaya başlayalım. Şöyle dibe doğru ineyim ben. Oh, bir stek toplasam yetiyor zaten. Da şöyle ben elime alayım kumu. Ne kadar topladım da göreyim. Ya burası taşıymış. Böyle yıkılıyor zaten. İyi güzel. Böyle yavaş yavaş toplayabiliyoruz, ne güzel. Şuradan çıkmam lazım. Su ne taraftaydı onu unuttum ha. Başka suya doğru gitmeyeyim mi? Heh. Oo, tamam burası.
Bir stek değil de 1,5 stek falan toplasam ya da bir stek de yeter ya. Ne yapacağız bir sürü şey. 56 oldu. Şöyle bakayım gün var. Hadi bir stek yapalım abi. Evet şimdi hemen eve doğru gidelim arkadaşlar. Ev ne tarafta ya? Bu tarafta. Evet arkadaşlar şimdi yavaştan böyle eve doğru geldik. Şuraya kenara merdiven yapmıştım. Hemen şurayı şöyle doldurmaya başlayalım. Niye böyle? Sesler geliyor ama. Tamam. Her yeri doldurmayacağım zaten. Şu açıklıklarda kalacak. Böyle şöyle tamamen doldurayım mesela. Burayı böyle açık bırakayım. Biraz şöyle kalsın. Buraları. Burayı full dolduralım. Şöyle kalsın. Keşke daha fazla toplayıp gelseydik ya. Ne koyayım şunları. Oha baksana daha. Yani ne kadar gider. Bir sürü gider. Var ya bir dünya herhalde. Evet arkadaşlar ben bir iki stek toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi topladım geldim hemen. Şöyle şuraları böyle yavaş yavaş dolduruyoruz. Şöyle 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 doldurayım ben biraz. Tamam o da kalabilir. Şuradan çıksaydık hatta ya. Ne boş ver. Hatta ben direkt tepeye çıkayım. Tepeden doldurayım böyle. Takır tukur her yere doldurayım ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. Hemen böyle buraları dolduralım, sonra suyumuzu getirelim. Hemen yapıştıralım buraya. Bizim şu tepede bir tane su yeri vardı. Oradan alacağım getireceğim buraya. Sınırsız su.
Şuraya merdiven de yapacağız. Ona göre bir boşluk bırakmak istiyorum. Şimdi alayım şöyle. Şöyle merdivenimiz olacak burada. Şuradan şöyle çıkayım. Onun dışında her yeri dolduruyoruz arkadaşlar. Köylüler de var ya, 7/24 bir şey çalıp çalıp duruyorlar. Sinir oluyorum bunlara ya. Şurayı kapatalım hatta. Böyle böyle merdiven olacak işte, oraya getireceğim, merdiven koyacağım. Zemini de kaplayalım. Yetecek mi merdiven? Bu köylüler neden çalıyor acaba bu şeyleri ya? Gülleri falan. Canavar falan mı atıyor köyler? Ne oluyor acaba? Baskın şeyi vardı, o mu geliyor acaba? Hadi be ulan yet ya. Bir daha gitmek istemiyorum o plaja. Arkadaşlar hemen beraber gidip alıp gelelim. Var yetmedi. Bir 5-6 tane daha aldık mı yetecek. Bundan 1, 2, 3, 4, 5. Bir de bunu alayım. Tamam oldu. Şimdi yetecek. Hatta dur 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 gitme gitme gitme.
Hava gelsin sana.
Tamam anne git. Video çekiyorum. Evet, baskına uğradım. Hemen ben bunları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir stek daha topladım. Şimdi gidelim hemen. Bu isteği toplamamın nedeni şöyle kenarlara falan dekoratif yapacağım. O yüzden topladım. Lan burada iki tane yok muydu? Tam kırmızı hemen şöyle merdiven işte. Şöyle yayacağız işte, kafamıza göre koyacağız. Deli gibi koyacağız. Şöyle koy gitsin. Girişi açarız şimdi birazdan. Şu aralıkları doldurmam lazım. Şöyle böyle. 3 katlı çüş ya. Bu da dışarı açılmış biraz.
Tamam, burası böyle. Şunu da kapatayım da öyle dursun dedim. Şimdi böyle burayı, şurayı da açtık mı yeterli kadar. Buraya koyalım da. Tamam, iyi oldu ya. Şimdi gidip hemen suyumuzu getirelim. Şimdi sınırsız su yapacağız bize. Ondan sonra havuzumuzu dolduracağız, tamam. Tamam. Al kardeş şunu. Şimdi nasıldı? Ne, bir tane koy. 3 kutu getirdik mi oluyor zaten ya galiba. Öyle hatırlıyorum. Hemen gidelim, diğer kutumuzu da götürelim. Daha bu havuzu bayağı bir şekillendireceğiz. Ben hemen şu havuzu kaplayayım ya. Siz burayı izlemeyin. Buralar boş. Evet arkadaşlar, burayı doldurdum. Şimdi böyle bir havuzumuz oldu. Güzel oldu mu? Hemen size kalmış orası da. Şimdi burayı şey yapacağım böyle. Makas yapmıştım ben. Buranın üstünü böyle çalılarla falan kapatacağım. Etrafını biraz kapatacağım. Güzel bir şekilde. Şimdi ben gidip şuradan biraz çalı toplayıp geliyorum. Arkadaşlar ben bu tarlayı da yapmışım yanlışlıkla. Yani kaydı başlatmayı unutmuşum. Yapmışım tarlayı. Ondan sonra o çimleri koyarken aklıma geldi birden. Başlattım hemen de yapmıştım orayı zaten. Sadece bir etrafını çevirmesi kaldı. Onu da ben video dışında yapacağım bir ara. Hemen şunları şöyle ekinleri koyalım. Şöyle koyalım hemen. Sonra size havuzu göstereyim. Havuza ek bir yer yaptım böyle. Oturmalık gibi bir yer yaptım ek. Onu göstereyim şimdi size. Bakın şuradan gözüküyor zaten. Bunun etrafını ben video dışında bir sıra şey yaparım hemen. Gelin size burayı göstereyim hemen. Zombiler de var ya. Arkadaşlar böyle üstünü kapattım. Bakın içeriden de böyle gözüküyor. Şimdi şöyle böyle bir şey. Buraya geliyorsunuz, böyle çıkıyorsunuz. Böyle kaya kaya geliyorsunuz. Şurada böyle oturma alanı gibi bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, buradan böyle çıkana kadar zaten ölüyor. Çıkarttık. Hadi, hadi bunu yapabilirsin. Yaptık vallahi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uğraştım. Bunun için bir diğerki videoda artık madene falan ineriz. Başka şeyler falan yaparız arkadaşlar. Ben buranın içiyle bu tarlanın etrafını tamamlayacağım videoda arkadaşlar. Bir diğerki videoda size gösteririm arkadaşlar. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir diğerki videoda görüşürüz. Bay bay. Bay bay.